Bu videoda Photoshop'ta veya Illustrator'da hazırladığınız bir çalışmayı After Effects'e nasıl aktaracağınızı göstereceğim. Bunun iki yolu var. İlki e, P N G kaydedip, yani çalışmanızdaki her bir nesneyi hareket etmesini istediğiniz veya öyle söyleyeyim her bir nesneyi ayrı ayrı P N G kaydetmeniz gerekiyor. Eğer bu dosyalar P N G değilse, yani daha doğrusu e, Smart Obje değillerse tavsiyem bunları Smart Obje yapıp bunların içine gidip bu şekilde buradan P N G kaydetmeniz. İkinci bir yolsa daha basit bir yol bu arada. Library özelliği. Ee, daha önce de bahsetmiştim. Eğer Creative Cloud hesabınız varsa e, Library'den sadece e, Illustrator'da sürükleyip bırakabiliyorsunuz buraya. Photoshop'ta sürükleyip bırakma olmuyor. Photoshop'ta da Library menüsünde ya da penceresinde şu artı butonundan gidip grafik olarak eklemeniz gerekiyor objeyi. Eklediğiniz zaman şu şekilde şuraya geliyor. Ee, daha sonra After'a geçtiğinizde, yani P N G olarak normal Finder'dan veya klasörlerinizden buradan direkt tutup içine de sürükleyip atabilirsiniz. Library'de ise yine aynı şekilde aslında buradan direkt böyle tutup sürükleyip atabiliyorsunuz. Ben şu an bugün bir tekerlek döndürme animasyonuyla anlatacağım bazı şeyleri. O yüzden önce bir yeni solid atıp arka planı beyaz yapalım. Bu şekilde buradan kilitleyebiliyorsunuz bu arada layer'larınızı vesaire. Eğer başka bir video varsa, örneğin buradan bir video attığımda eğer videonun sesi varsa bu, buraya geliyor ses kısmı. Sesi buradan kapatabiliyorsunuz videonun. Keza aynı şekilde alt menülerden e, Transform'da yine aynı seçenekler geliyor. Ekstra burada audio kısmı da geliyor. Keza bu ses kayıtları için de geçerli. Audio kısmından da e, ses seviyesini düşürüp arttırabiliyorsunuz. Şimdi burada animasyon olarak iki şey yapacağım. İlki tekerlek sol kısımdan sağ kısma gidecek. Hem position olarak yer değiştirecek hem de rotation olarak dönecek kendi etrafında. Gördüğünüz gibi anchor point merkez noktasında, eğer onu buraya alırsam tekerlek o noktadan hareket edecek ama bize şu an orta kısmı lazım. Dolayısıyla burada kalmalı. Şimdi şöyle bir problem oluyor. Atıyorum sizin final tasarımınızda bunun burada olması gerekiyor. Yani siz ona göre hazırladınız tasarımınızı vesaireyi. Bu başka bir şey de olabilir. Yani şurada atıyorum iki tane ürün de olabilir. İki ürün finalde atıyorum böyle gözükecek. Diyelim bunlar şöyle duruyorlar. Yani bu final ekranımız. Fakat başlangıçta bunları dışarıdan gelmesi gerekiyor. Mesela tasarıma göre tabii ki. Fakat şöyle bir sorun oluyor. Ben buna position verdim. Buna da position vereyim. Şimdi atıyorum iki saniyede gitmesi gereken yere gidecek diyelim. Fakat şöyle bir sorun oldu.
Şimdi bunların yerleri neredeydi acaba? Ben buraya herhangi bir cetvel vesaire de atmadım. Yani şuradan bir e, ruler çekip bir cetvel çekip hizalayabilirdim. Ama yine tam denk gelmeyebilir. Veya buradan pozisyon kısmına gidip e, pozisyonun yerini e, koordinat olarak alabilirsiniz. Ama bu da aslında çok uzun bir yöntem. Bunun daha kısa ve basit bir yöntemi var. O da şu. Geri aldım. Şimdi burası final tasarımlarımız diyelim. Yani finalde böyle duracak bunlar sahnede. Bunların ikisine de gidip yine position'ları atıp bir animasyon illa sıfırdan ileriye doğru gitmesi gerekmiyor. Atıyorum sıfırdan ikiye gitmesi gerekmiyor. Bazen ikiden sıfıra da gidebilir. Bu tamamen sizin ne yapmak istediğinize bağlı. Buraya geldim. Şu an gitmek istediğim saniye. Tabii bu değişkenlik de gösterebilir. İkinci saniyeye geldim. Pozisyonlarını attım. Burası final hareketleri. Sonra geri gittim. Bunlar böyle geldi. Bu da böyle geldi. Ve finalde ikisi de olması gereken yere geldiler. Bu arada bu noktalar arasında, şu noktalar arasında K ve J kısa yollarıyla gidebilirsiniz. K sağa gider, J sola gider. Bu böyle pratik bir yöntemdir ama diyelim ki atıyorum sizin çok fazla, bu arada bunları copy paste yöntemiyle böyle yapıştırıp yapıştırabilirsiniz. Elinizi hızlandırır vesaire. Atıyorum böyle çok fazla varsa ki bazen buraları dolabiliyor. O zaman böyle J ile K ve J arasında gitmek zor geliyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şunu tutup şu e, current time indicator'ı tutup böyle getirebilirsiniz. Fakat fark ettiğiniz üzere Illustrator'daki gibi o mıknatıs yöntemiyle kendi direkt noktayı bulmuyor. Bazen böyle kaçıyor başka yerlere falan. Bunu da Shift kısa yoluyla halledebilirsiniz. Shift'e bastığınız zaman kendisi otomatik olarak o çizgileri buluyor. Bu da böyle pratik bir yöntem. Bunun aynısı şunun içine geçerli. Atıyorum ben buradan süreyi kısalttım. Buraya gittiğinizde de tam Shift'e basmadan tam bulamıyor. Ama Shift kısa yoluyla herhangi bu noktaların, bu noktaların herhangi birini otomatik olarak buldurabilirsiniz. Bu da hızlı bir yöntem. E, şu noktalara biraz değinmek istiyorum. Bu noktalar şimdi atıyorum yirmi saniyelik bir çalışma ama mesela diyelim ben K ve J arasında, hani şu kısa yollar arasında gitmedim. Kendi elimle buldurduğumu düşünüyorum. Mesela şu an üzerine koydum diye düşünüyorum tam çizgimin. E, final hareketine geldiğinizde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bunu. Ama ben orada olduğumu düşünüp e, bu arada bu ileri gerilere, yani bir frame ileri bir frame geriye de e, komut, yani C T R L ve yön tuşlarıyla, sağ ve sol yön tuşlarıyla şurada görünüyor zaten ya da şuradan da bakabilirsiniz süreye. E, birer frame birer frame ileri geri oynayabilirsiniz.
Bu arada nokta üzerine geldiğinizde eğer tam gerçekten bu noktanın üstündeyseniz şurada nokta mavi olarak işaretler. Yani o an tam o noktanın üzerinde olduğunuzu gösterir. E, değilseniz böyle renksiz kalır. Ama diyelim siz böyle e, e, göz hizasıyla buraya getirdiniz ve üzerinde olduğunu düşünüyorsunuz. Herhangi bir yere hareket ettirdiğiniz zaman ekstra bir point ekliyor oraya. Yani şöyle göstereyim. Mesela dışarıdan hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Dışarıdan tek bir nokta gibi gözüküyor ama e, zoom in yaptığımda şuradan gördüğünüz gibi ekstra bir nokta ekliyor. O yüzden ileride sorunlar olmasın. Yani çok kapsamlı bir animasyon yaptığınızda bazen bunlara böyle sorun çıkarabiliyorlar hareketlerde. O yüzden e, tavsiyem ya bu yön tuşu, yani ya böyle kendiniz elle hazırlayıp shift, shiftle noktaların üzerine gelebilirsiniz veya K ve J kısa yollarıyla yapabilirsiniz. E, şeyi de göstereyim aynı anda. Mesela şurada benim gölgem var. Bu gölgenin e, şöyle altı alayım. Ben tam burada durmasını istiyorum. Fakat e, After Effects'te bir problem var. Yani Illustrator ve Photoshop'taki gibi bunları böyle sağ tıklayıp grup yapamıyorsunuz. Bunda mantık şöyle işliyor. Bu nesneyi, bu herhangi bir nesne olabilir. Bu da olabilir. Yani bu nesne de olabilir. Bir nesneyi bir nesneye bağlayabiliyorsunuz. O bağlamak da şöyle oluyor. Ee, şunlar gereksiz, şu anda kapatacağım. Ya buradan, yani layer'ınızın adını görerek, ki layer adını da şuradan değiştirebilirsiniz. Ya rename yaparsınız. Ya da e, layer'a tıklayıp enter yaptığınız zaman layer'a yeni isim atabiliyorsunuz. Buna gölge diyelim. Bu tekerlek. Bu da kahve. Şimdi ben gölgeyi tekerleğe bağlamak istiyorum. Buradan da bağlayabilirsiniz. Bu şekilde. Tekerlek nereye giderse artık o da oraya gidecek. Ya da e, buradan değil de şu salyangoz işaretiyle tutup hangi layer'ı hangi layer'a bağlamak istiyorsanız bir hareketle yine bağlayabilirsiniz. Artık gölgemiz de şeyle beraber hareket edecek. Tekerlekle beraber hareket edecek. Şimdi tek bir hareket eksik kaldı burada. E, bir de rotation verelim. Yani bu buraya geldiğinde rotation'ı bir olur. Başlattık. Buraya geldiğinde de sıfır olur. Burada her zaman mesela buna bir değere verdiğim tam tur döneceği için her zaman saat yönünde hareket eder. Saat yönünün tersini etmesini istiyorsanız da eksi bir verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir problem oldu. Ee, gölgemiz onunla beraber hareket ediyor. Fakat yanlış bir hareket ediyor. Yani rotation'ı da onunla beraber yaptı. Bunu istemiyorum. Dolayısıyla şu aşamada bunun özelliğini kaldırdım. Ee, bunun da bir yöntemi var tabii ki. Ee, buna da aynı position'lar atabiliriz. Geldik.
Bu şekilde e, hareketi yaptık. Tekerleğimiz dönüyor. Güzel, fakat bir yanlış var. E, çok sert duruyor tekerlek. Fark ettiğiniz üzere. Yani doğal olmayan bir şekilde duruyor. Buna biraz yumuşaklık vermek istiyoruz. Dolayısıyla eğer klavyenizde F N tuşu yoksa genelde sol alt tarafta olur. En köşede olur. Ya da Windows'larda C T R L'nin bir yanında olur. Normalde F N, yani şunları şöyle seçeyim hepsini. Bitirmek istediğim harekete vereceğim bu arada. Başlangıçta böyle bir soft geçiş yapmama gerek yok. Sadece bitiş hareketlerine vereceğim. Normalde F N F dokuzdur bunun kısa yolu. E, ve şöyle bir hareket verir. Hmm. Çünkü tekerleğe bir tanesine verdik. Position'a da verelim. Şimdi ne olacak? Böyle daha soft bir bitiriş yapıyor. Bunun ayarlarını özellikle hani şuradan girip daha detaylı en baştan yavaşlayıp gelsin veya finalde böyle son anda yavaşlasın gibi bu kısımdan değiştirebilirsiniz. Fakat şu an için böyle bir şeye gerek yok. Bunu manuel olarak da buradan açabilirsiniz. Diyelim ben bunların hepsini kapattım. Bu arada bunu kapatmanın basit yolu da C T R L veya komut tuşuna basarak sol klik yapıp bunların üstüne tıklamanız. Eski hallerine geri dönecekler. Tekrar aynı şeyi vermek için fakat diyelim ki F N kısa yolu yok klavyenizde. Bunları seçip ya da kaç taneyse tek de seçebilirsiniz. Sağ tıklayıp e, Keyframe Interpolation dediğinizde şu üstte açılan lineer kısmını Bezier yaptığınızda yine aynı şey olacak. Diğer seçenekleri de deneyebilirsiniz. Onlara şu an için girmeyeceğim. Yani şunları da deneyebilirsiniz ama onlara daha sonra bakacağız. Bunlara bu arada renk de verebilirsiniz. Yani layer rengi, rengi değiştirir gibi. Buradan sağ klik yapıp label'dan bunlara da istediğinizi verebilirsiniz. Atıyorum bir hareketin başlangıç veya bitiş olduğunu birbirinden ayırmak için mesela kullanılabilir bir şey. Mesela atıyorum bunları böyle kopyaladınız. Ee, bunun ya atıyorum bunlar normal de bunlar normal oldu diyelim. Bunlar birbirine karışmasın diye böyle renkler de verilebilir. Mesela diyelim ben bunlara böyle bir süre verdim. iki saniye dedim. Fakat çok yavaş geldi bana. Yani iki saniye çok yavaş diyelim. Bunları böyle tek tek gidip böyle elle kısaltmaktansa ya şöyle de olabilir. Atıyorum çok fazla e, şeyiniz var ve hepsi birbirinden çeşitli aralıklarda duruyor. Yani bunları tek tek gidip atıyorum burası iki saniye ise bunu bire düşürdüğüm zaman işte bunlar da mantıken iki nokta üç saniyede olduğuna göre şöyle şuna düşer gibi bir hesap yapmanıza gerek yok. Bunların hepsini seçip e, alt tuşuna bastığınızda eşit oranda, yani tıklayıp eşit oranda aralıklarını kısaltabiliyorsunuz. Böyle de basit bir özelliği var.